AYKE Makina 1996 yılında İstanbul'da Ferdi Aslan tarafından kuruldu. AYKE Makina olarak Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna kadar kiralama hizmeti veriyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin dört bir köşesinden ikinci el iş makinelerini alıp yurt dışına ihraç ediyoruz. Hem kendi makine parkımızı genç tutmak açısından bilindiği gibi birçok belediyenin, birçok kamu kuruluşunun 5 yıl ile 10 yıl arası makinelerin yaşlarının tutması gerekiyor. Biz de bu sürelere uyum sağlayabilmek için makinelerimizin yaşlarını 5 yaşta sabit tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. 5 yılı dolan makinelerimizi de yurt dışına gönderip tekrardan yurt içinde sıfır makinelerle değiştirme gayretindeyiz. Makine parkımızda ağırlıklı olarak eskavatörler, silindirler, yama silindirleri, greyderler, mini yükleyiciler, mini eskavatörler, telehandlerler vardır ağırlıkla kiralama grubumuzda. Bu sene içinde Hyundai'den ilk çeyrek için planımıza uygun şekilde 13 adet iş makinesi aldık. Bunların 6 tanesi 140 paletli eskavatör, 6 tanesi lastikli eskavatör ve bir tane de uzun bomlu Long Reach R290 uzun bomlu eskavatör olarak ilk çeyreği tamamlayacağız. Önümüzdeki dönem için aynı seviyede, aynı hızla devam etmek planımız var. Bu yatırımlarımızda Hyundai'yi tercih etmemizin sebebi bir kere servis sonrası hizmetlerden çok memnun. Yedek parça tedariğinden çok memnunuz ve dediğimiz gibi biz alıyoruz, belli bir yaşa kadar kullanıyoruz ve bunu satıyoruz. İkinci el fiyatlarında bizim hoşumuza giden değerlerde ve kolaylıkla satabildiğimiz için Hyundai'yi tercih ediyoruz. Hasel firmasıyla da gelişen ilişkilerimizden dolayı çok memnunuz ve olumlu ilişkiler içinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bundan sonraki yatırımlarımızda da mutlaka Hyundai ön planda olacak ki zaten makine parkımızın yoğunluğunda da Hyundai olduğundan memnunuz ve artarak da devam edeceğini öngörüyoruz.